18 Mart 1915. O sabah deniz, kasırga öncesi sessizliğini haber verircesine bir başka dalgalanıyordu. Sisli bir bahar havasında boğazın derin soğuk sularına izinsiz giren çelikten ölüm kalelerini boğazın dışına sürüklemek istercesine akıyordu. Çelikten ölüm kaleleri ileride kendilerini neyin beklediğini umursamadan vakur bir şekilde boğazın soğuk sularını yararak ilerlemeye başladılar. 18 çelik ölüm makinesinden oluşan dev müttefik donanması 18 Mart 1915'te Çanakkale Boğazı'na girdiğinde o gün kendi aleyhlerine bir destanın yazılacağından habersizdi.
18 Mart 1915 sabahı 18 büyük savaş gemisinden oluşan müttefik donanması Amiral de Robeck komutasında Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girdi ve atışlara başladı. Daha önceki günlerde Boğaz'ın girişindeki tahkimatta büyük yaralar almıştı Türk tarafı. O nedenle karşı koyamadı ve Çanakkale Boğazı'na rahat bir şekilde girebilmeyi başardı. Tabii bunun yanı sıra şunu da belirtmekte yarar var. Boğaz'ın girişinde sağ tarafta Erenköy koyunda Müşat Mayın gemisinin döşemiş olduğu mayınların da etkisiz hale getirildiği raporu gitmişti Amiral de Robeck'in masasına. O nedenle çok rahat bir şekilde Boğaz'ın içerisine girip Çanakkale Merkez Tahkimatı'na 20 kilometre mesafede olsa da topların menzili uzun olabildiğinden dolayı saldırıya geçti.
Ertuğrul, Seddülbahir, Kumkale ve Orhaniye bataryaları 25 Şubat 1915'te başlayan müttefik bombardımanında derin yaralar alıp devre dışı kaldığı için Boğaz'a giren müttefik donanmasına Türk tarafından ciddi bir karşı koyuş olmamış, sadece Boğaz'ın girişine yakın olan Dardanos bataryası müttefik saldırısına karşı koymuştur. Merkez tahkimatındaki Çimenlik ve Kilitbahir çevresindeki bataryalar, müttefik donanmasının yoğun bombardımanına karşın sessizce avını izleyen bir aslan gibi bekliyordu.
Saat 2'ye kadar olan süreçte müttefik donanmasının üstünlüğü söz konusudur. Çanakkale şehrinde birçok yangın ortaya çıkmıştır ve birçok tabyamızda büyük zarar meydana gelmiştir. Bu çerçevede savaşın müttefiklerin lehine geliştiği görülmektedir. Ancak Türk topçusu atış menziline girmeyi beklemektedir.
Merkez tahkimattaki Türk bataryalarının sessiz bekleyişinin sebebi top menzilinin yetersiz olmasıydı. Müttefik donanmasının top menzili 20 kilometreyken Türk topçusunun menzili 13 kilometredir. Top menziline giren müttefik donanması cehennemi yaşatmaya geldiği Çanakkale'de saat 14'ten sonra Türk top bataryalarının yoğun ateşiyle cehennemi yaşamaya başlamıştır. Önce Fransız zırhlısı Bouvet aldığı isabet ve 10 gün önce Nusret mayın gemisinin döktüğü mayınlara çarparak 3 dakika gibi kısa bir sürede 637 mürettebatıyla Boğaz'ın derin sularına gömüldü. Çimenlik, Anadolu ve Rumeli Hamidiye, Mecidiye ve Namazgah tabyalarından Türk topçusunun isabetli atışlarıyla Agamemnon ve Sufren gemisi ağır hasar alıp geri çekilirken, Ocean ve Irresistible gemileri de yara alıp Boğaz'da savaş dışı kalıyordu.
Ocean gemisindeki tabi savaşında kalırken Seyit Onbaşı'nın rolünü belirtmekte yarar var. Rumeli Mecidiye tabiyasında bulunan Havranlı Koca Seyit bulunduğu tabyanın toplarının zarar görmesi sonucunda topu sırtına alarak topun namlusundan sürmüş, Ocean gemisi isabet ettirmiştir. Ve Ocean gemisi manevra yapıp kenara çekilirken onun yanına gelen Irresistible gemisi de atışlarda isabet almış ve hemen tahliye edilmiş. Akşam üzeri de bu iki gemi batmıştır Çanakkale Boğazı'nda. Bu iki geminin savaş dışında kalmasında atılan topların isabetli olmasının yanı sıra Nusret Mayın gemisinin döşemiş olduğu mayınların da etkisi büyüktür. Nusret Mayın gemisi, arkamızda duran Nusret Mayın gemisi orijinal haline sadık kalınarak yapılmıştır ve bu geminin döşemiş olduğu mayınlar 18 Mart günü Çanakkale Zaferi'nin kazanılmasında büyük katkı sunmuştur.
7 Mart'ı 8 Mart'a bağlayan gece Nusret mayın gemisi elde kalan son 26 mayını boğaza paralel bir şekilde döşemiş ve müttefik mayın tarama gemileri 10 gün süreyle bu mayınları bulmaya çalışmış, fakat Türk topçuları kıyıdaki projektör ve top atışlarıyla bunu engellemiştir. Müttefik donanması Nusret mayın gemisinin 11. hat olarak döşediği mayınlı bölgeye geldiğinde, Boğaz'ın mayınlardan temizlendiği raporunun yanlış olduğunu 3 büyük gemisini kaybederek acı bir şekilde öğrenmiş ve mayınların her yerde var olduğu düşüncesi müttefik donanmasında psikolojik bir çöküntü yaratmıştır. Saat 5 olduğunda 18 gemilik müttefik donanmasının 3'te biri savaş dışı kalmış ve binlerce zayiat verilmiştir. Amiral de Robeck, Türklerle savaşın böyle kazanılamayacağını büyük kayıplar vererek öğreniyor ve akşam saat 5.30-6 sularında müttefik donanmasına geri çekilme emri veriyordu.
Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı Cevat Paşa 18 Mart 1915 akşamüstü saat 5.30-6 civarında Dardanos Bataryası'na gelip dürbünle çekilen düşman donanmasını izlemiştir ve gittiler, geçemediler, geçemeyecektir sözünü söylemiştir.
Dünyanın en büyük askeri gücü olan müttefik donanmasına karşı Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasında müttefiklerin düşünmediği en önemli nokta, Seyit Onbaşı gibi on binlerce kahraman Türk askerinin vatanını korumak için ortaya koyduğu ve koyacağı mücadelenin nasıl gelişme göstereceğinin bilinmemesidir.
18 Mart 1915'te kazanılan deniz zaferi İstanbul'da, Osmanlı dünyasında ve Türk dünyasında büyük bir sevinçle karşılamıştır. Çünkü Osmanlı Devleti'nde yaklaşık 200-250 yıldır büyük bir zafer kazanamamış ordu bulunmaktadır. İkinci Viyana Muhasarası'ndan itibaren gerileyen, toprak kaybeden mağlubiyetlerle bir tarih söz konusudur. Ve bunun en son halkası olarak da Balkan bozgunu yaşamış bir ordu elimizde bulunmaktadır. Fakat 1915-18 Mart'ında bu ordu ve Türk askeri büyük bir direniş göstermiştir. İngilizleri yenmiştir, Fransızları yenmiştir. 1915 yılında en büyük donanmayı mağlup edilmiştir. Üzerine güneş batmayan imparatorluk mağlup edilmiştir. Bu büyük bir özgüvenin gelmesine sebep olmuştur. Türk milletinde ve Türk askerinde, Türk ordusunda büyük bir özgüven kazanıma sebep olmuştur. Üniversite öğrencileri, halk büyük sevinç gösterinde bulunmuştur. Artık Türk milletinin kendine geldiği ve savaş meydanlarına da bu başarının tekrar geleceği düşünmektedir. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'deki bu direnişle savaşın seyri değişmeye başlamıştır.